Herkese merhabalar. Ben Enes Demir. Werhere Gönüllü Öğretmenlik Projesi Direktörüyüm. Başarıyla geçen ilk iki dönemden sonra üçüncü dönem kayıtlarına da başlıyoruz. Sizlerden bu konuyla ilgili birçok soru aldık. Bu sorulara cevap mahiyetinde bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu videoda Werhere Öğretmenlik Projesi nedir, kimler başvurabilir ve bizler bu projede sizlere neler vaat ediyoruz, bunları bulabilirsiniz. Öncelikle hemen şunu belirteyim ki projemiz U A F destekli üniversitelerin yapmış olduğu projelerin bir tamamlayıcısı ve destekleyicisidir. Dolayısıyla bu projelere katılmış olsanız dahi Werhere Öğretmenlik Projesi'ne başvurabilirsiniz. Bizler Hollanda'ya gelip yeniden okul ortamında çalışmak isteyen kişilere birebir koçluk ve grup koçluğu yardımıyla yardımcı oluyoruz. Onların yollarına ışık tutmaya çalışıyoruz. Projemize kabul alırsanız ayda iki kere gerçekleştirdiğimiz online eğitimlerden yararlanabileceksiniz. C V hazırlamadan LinkedIn oluşturma ve network arttırmaya, Huiswerkbegeleiding'den motivasyon mektubu yazmaya kadar geniş bir yelpazede eğitim alacaksınız. Yine sizin gibi Hollanda'ya gelmiş, sizin yaşadığınız zorlukları yaşamış fakat şu anda bir okulda çalışmaya başlamış olan değerli koçlarımızdan tecrübe paylaşımları dinleyebilecek ve koçluklar alabileceksiniz. Online eğitimler ve tecrübe paylaşımlarının dışında fiziki olarak gerçekleştirdiğimiz sizin yetkinliklerinizi arttırmaya yönelik ve sizi diğer adayların bir tık ön plana çıkarmaya yönelik robotika kursu gibi fiziki aktivitelerimizden de yararlanacaksınız. Şu ana kadar projemize katılan kişilerin yüzde seksen beş ve üzeri gönüllü olarak ya da ücretli olarak bir okulda çalışmaya başladı. Bu oranın bir iki ay içerisinde yüzde doksan beşe çıkacağını ümit ediyoruz. Peki projemize kimler katılabilir? Dil seviyenize bakmaksızın geçmiş tecrübeniz olsun olmasın Hollanda'da bir okulda çalışmak istiyorsanız projemize başvurabilirsiniz. Detaylı bilgiyi açıklamalarda bulabilir. Eğer sorularınız varsa da bu sorularınızı iletişim kanallarımız yoluyla bizlere iletebilirsiniz. Teşekkür ederim.